Doğayla iç içeyiz. Hayvanlarımızı sürekli saat onda çıkar diyoruz sabahleyin. Öğlen zamanı ağıla bırakıyoruz. Ağıldan sonra tekrar hayvanlar dinleşti mi doğaya çıkar diyoruz. Akşam saat sekiz, sekiz buçuk arası yine kapatıyoruz. Doğayla iç içeyiz. Geçip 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 gidiyoruz.
Peki en zorlandığınız şey ne?
En zorlandığımız şey hayvanların işte ot bulmaması için. Hayvanların otu bulduğu zaman çoban da rahat ediyor. Yani bu hayvanlardan gelirimizi sağladığımız için bu hayvanlar ne kadar otla alırsa, karnını doyurursa biz de ona göre evimize e, neşeyle gidiyoruz. Sabahleyin ağıldan çıktı mı hayvanlarımız yani yayılıma koşaraktan gidiyorlar. Akşam evimize dönerken de hüzünlü içeriye kapatacak şekilde e, bırakıyoruz.